Eti Popkek'le P L Lab başlıyor.
P L Lab'in bu sezonki son programında dilerseniz en başa Premier Lig'in kuruluşuna değinelim. Aslında bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'de futbol ortamı hiç de iyi durumda değildi. Thatcher'ın özelleştirmeleri sonucunda ekonomide durgunluk başlamış, işsizlik sayıları ciddi boyutlara ulaşmıştı. Futbol severler statlardan çekilmiş, tribünler her maçta olay çıkartan holiganlara kalmıştı. bin dokuz yüz seksen beşte Belçika'da Heysel'de oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde Liverpool'lu taraftarlar Juventus'lu taraftarların olduğu bölüme akın edince çok sayıda futbolsever can vermişti ve İngiliz takımları beş yıl boyunca Avrupa kupalarından men edilmişti. bin dokuz yüz seksen dokuzda ise Hillsborough'da, e, bir F A Cup maçı sırasında Liverpool'lu taraftarlar yetersiz önlemler sonucu tel örgülerin arasına sıkıştır, sıkışmış doksan yedi futbolsever de burada hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz doksanlara girildiğinde ise ekonomide bir canlanma görüldü. İngiltere artık, e, küresel ekonominin önemli bir merkezleri haline gelmişti. Ekonomideki gelişme sosyal hayatta ve kültürel hayatta etkilerini gösterdi. bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası'nda İngiltere'nin yarı finale çıkması futbola ilgiyi yeniden arttırdı. Özellikle, e, son maç dünyada ve özellikle İngiltere'de milyonlar tarafından izlenecek futbol televizyon sayesinde yeniden günlük hayatın ve oturma odalarının içine girecekti. İngiltere'nin penaltılarla elendiği yarı final sonrasında gözyaşlarına engel olamayan Paul Gascoigne de ilk futbol yıldızı olacaktı. Futbolda şiddeti önlemeye yönelik Taylor raporu sta-, bütün, e, statlarda artık, e, ayakta maç seyredilmemesini ve bütün statlara koltuk konulmasını öngörüyor. Statlardaki şartların iyileştirilmesini şart koşuyordu. Öte yandan uydu yayınlarıyla artık maç yayınları, canlı maç yayınları dünyanın her yanına ulaşabiliyordu. Bu İngiltere'de, e, hem maçların, e, kalitesini arttırdı hem de maç izleme kalitesini arttırdı. Ama ondan da önemlisi, e, bu maçlaradaki medya gücünü, futbolun dilinin basitliği yüzünden, e, her yere ulaşabilirliğini fark eden televizyoncular, e, futbol yayın hakları için seferber oldular. Televizyon kuruluşlarının, e, bu ilgisi karşısında özellikle seyirci sayısı, e, fazla olan, taraftar sayısı fazla olan kulüpler ilgisiz kalamazdı. Çünkü oradan ciddi bir yeni gelir kapısı açılmıştı. İşte kulüpler, e, Televizyon kuruluşlarıyla ayrı ayrı görüşmeler yaparken bunların içinde en büyük beşi Everton, Liverpool, Tottenham, Arsenal ve Manchester United yöneticileri gizli bir şekilde bir araya gelip yayın haklarını kendilerini pazarlaması amacıyla bir ortak e, anlaşmaya vardılar. Ve yeni bir öteki takımları da alarak yeni bir Süper Lig kurmak için adım attılar. O zamana kadar İngiltere'de futbol e, federasyon yani F A e, ile e, Futbol Ligi tarafından yönetiliyordu. F A, Futbol Federasyonu daha çok düzenleyici ve denetleyici bir göreve sahipti. Futbol Ligi ise dört kümeye ayrılmış futbol liglerini e, yönetiyordu. Beş büyük kulübün bu yeni lig oluşturma girişimi Futbol Ligi'nin büyük tepkisiyle karşılandı. Büyük tartışmalar e, başladı. Ancak Futbol Ligi'ne karşı pek e, iyi bakmayan federasyonun, F A'nin yeşil ışık yakmasıyla ve öbür kulüplerin de bu yeni oluşuma katılmasıyla Premier Lig kuruldu. Premier Lig'in ilk yayın ihalesini e, yeni kurulan şifreli, yani e, paralı Pay T V olan Sky kazanacaktı. Yıllık yayın hakları için ödenen üç yüz milyon sterlin o döneme göre astronomik bir rakamdı ve kimsenin hayalinden, futbol kulüplerinin hayalinden böyle bir rakam geçmiyordu. Sky bin dokuz yüz doksan iki doksan üçte başlayan ilk Premier Lig sezonunda futbolu neredeyse bir dev bir gösteriye e, çevirdi. Futbol artık e, izleyenlerin abone olduğu ve uydu yayınlarla dünyanın en ücra köşesine yollanabilen çok önemli bir televizyon ürünü haline gelmişti. Bu dev gösteri kendi yıldızlarını da, pop starlarını da yaratacaktı kuşkusuz. İlk sezonun yıldızı Cantona oldu. Futbol takımlarının gelirleri ikiye katlanmış, transfer bütçeleri inanılmaz boyutlara gelmişti. Dev bir televizyon mecrası haline gelen futbol, ardından gelen internetle birlikte bir küresel güce, küresel bir gösteriye dönüşecekti. Bunun ardından sponsorlar, reklam verenler e, futbola aktı. Kulüplerin gelirleri, futbolcu transferleri inanılmaz ölçülere vardı. Yine de Premier Lig ilk başlarda Britanyalı teknik adamların egemenliği altındaydı. Oynanan futbolda yenilikler taşımasına rağmen İngiliz futboluydu. Ama bin dokuz yüz doksan altıda Arsene Wenger adlı bir teknik direktör Arsenal'in başına geçecek ve oluşturduğu uluslararası kadroyla beslenmeden sahada oynanan oyuna kadar bütün İngiliz futbolunda devrim yaratacaktı. Artık Premier Lig uluslararası bir lig haline gelmiş. Premier Lig'de oynanan futbolda dünya futbolu düzeyine ulaşmıştı. Manchester United'ın doksan dokuzda Şampiyonlar Ligi'ni kazanması işte Premier Lig'in bir dünya ligi olmasının bir başka kanıtıydı ve ondan sonra Şampiyonlar Ligi finallerinde iki İngiliz takımlarını oynarken görecektik. Evet, Premier Lig hem yayın haklarını hem sponsorlukları hem de transfer bütçelerini katlayarak bugün dünyanın en değerli ligi haline geldi. Dünyanın en değerli kulüpleri ilk onunda her zaman beş altı Premier Lig takımı var. Bunların hepsi çok önemli tartışmalar. Futbola duyulan heyecanı, futbol severlik ve taraftarlık duygusunu hep canlı tutmak gerek. Bunun için zaten dünyada milyonlarca futbol sever her hafta sonu ya e, tribünden ya ekran başından bu oyunu ilk günkü heyecanla izliyor. Evet, e, yine bir sezon sona erdi. Has futbol severler e, fikstürü çekilmesini, yeni sezonun fikstürün çekilmesini büyük bir sabırsızlıkla bekleyecek yine.
Eti Popkek'le P L Lab sona erdi.